Selamlar, merhaba arkadaşlar. Ben Kıvanç. Bugün sizlerle beraber FNAF Plus oynayacağız. Arkadaşlar, ben FNAF Plus'ta 3. geceye geçmiştim. O yüzden 3. geceden başlayacağım. Yani new game'de yapmayacağım. Ona göre başlayalım diyorum. Burada Freddy şey arıza geliyor. Alsak başlayalım da dur. Dur bir saniye, çok şey yapmayacağım da. Kısalım. Şöyle tekte şey yapıyor. Şimdi biraz ama ne tuvaletimiz var. Nerede? Tepede. Bak. Nerede? Oha. Burada. Bak. Burada. Bir saniye. Oo, tekte buldum. Şimdi arkadaşlar sesim çok şey geliyor. O yüzden biraz şey mikrofon tutacağım olmadığı için birazcık şey koyacağım. Şöyle. Hazırsak başlıyoruz. Evet, başladım. Başladı. Şimdi ben ona göre sol elle mikrofon tutabilirim. Neden? Çünkü kolay değil mi? Bak şimdi. Oğlum şimdi bak. Gece 3 olduğu için şey yapacağız. Altı var mı? Arkadaşlar burada bir şey diyeceğim. Şu B, C ve artı tuşuna basarsak gece geçiyor.
I have great news.
Normal FNAF'ta. Dur. Kapat abi, kapat sen biraz. Şimdi bakın. İkisi burada. Burada mülayim hemen harekete geçti. Bak. Bu bir şey canım. Bu ne ya? Oğlum bak böyle bakarken Allah. Oğlum Freddy başlar başlar yapıyor. Foxy ayağa kalk. Oo. Foxy bugünlerde değişmişsin bak. Foxy bugünlerde çok değişmiş. Burada mı? Oğlum neredesin lan? Dur lan. Oh. Abi benim ekranım kırık olduğu için tabii ekran için para biriktiriyorum. <sighs> Şimdi bak. Burada mı? Freddy çıkartam. Bak şu sesi çok seviyorum. Görsünüz mü? Ne güzel, ne güzel ses. Şimdi çıkar buradan.
Var. Tamam. Sağ kapım full kapalı. Neden mi? Aa, ben Ferdi'den intikam alır. Oy, Foxy geliyor bak bak. Foxy geliyor bak bak. Şimdi açalım kapıyı. Abi ben hiç geçemiyorum bu 3. bölümü, 3. gece. 3. geceyi hiç geçemem bak. Şimdi Chica'ya bakacağım, hiç zamanım yok. Fedor. Şimdi Foxy diyorum biz. Onun Foxy son hamlesine geçecek galiba. Foxy'ye baksana bir şey. Freddy o, yalnız Freddy gitti. Arkadaşlar bir şey yaparsanız görürsünüz. Evet, Bonnie spam oldu. Oğlum Fox. Aynen orada Foxy. Foxy önemli bak. Bak Foxy önemli. Bak Foxy'ye bakacağım abi. Evet, şimdi kapıyı kapatayım. Oo, bir şey diyeceğim ben. Saat 3 oldu. Ha bak burada saati görebiliyorsunuz. Saat 3 olmuş. 11. O. Yalnız Freddy nerede? Burada. Bak ses geliyor ya. Gitti mi? Oha. Korktum lan. Freddy. Burada. Maşallah. Maşallah nasıl titriyor. Oo! Fox. Son hamle yapıyor Foxy. Oğlum. Tamam Chica'ya bakalım. Fox. Aga Freddy görüyorsun bak bak. Freddy görüyorsun bak bak bak. Saat 4. O. Geliyor. Freddy. Aa bak Foxy gelince sürekli bu kapıyı kapatıyor. Ama ben bunu hiç görmedim. Sol kapıda olabilir. Allah belanı. Dur lan sağ kapıda bak. Çok belliydi. Adam spam. Bak tek sıkıntı şu ya. Şu Freddy. Yemin ederim ondan başka bir sıkıntı yok. Tamam.
Abi. Şarjım bitsin hadi ya. Dur, saat 4. Oha, tam yanımda. Tamam, sola kapıyı açabilirim. Tamam. Öldük. Arkadaşlar öldük, buraya bakmayın. Bakmayın. Arkadaşlar gece geçmiş.
Hello, hello, hello.
Arkadaşlar geceyi kaybettiğimden haberim yok.
Listen, I have great news. Perhaps after this pizzeria.
Gerçekten mi? Gece kaybettiğimden hiç haberim yok. Şimdi bak, kapıları şeyli kullanacağız bu sefer. Abi bu denemeden sonra kapatıyorum şeyi direkt. Oğlum ben de şey yapıyorum. Şöyle öğreneceğim. Şimdi bak, bu sefer kolay yöntem yapacağız. Bu sefer abi geçeceğim, tamam mı? Bu sefer geçeceğiz. Şimdi Chucky burada. Foxy ilk adımını atmaya başladı. Oğlum adam büyük işte. Bak. Yeter. Yeter. Tamam. Burada. Şöyle buradan konuşmamız kalıyor. Gitmiş. Bak. Tamam. Arkadaşlar Bonnie'yle uğraşacağım Şu an Freddy gülüyor sandım. Ha bak. Çok az da olsa gri istiyorum. Foxy hiç alımına başlamış. Baksana. Oo! Foxy dayanışma videosu geldi. Fox. Oynamasın. Oynamasın. Sanki. Freddy. Tamam. Freddy buradaysa sıkıntı yok demektir. Abi çıka git hadi ya. Çıka. Evet çıka çıka. Foxy son dönüşümü geliyor. Foxy geliyor. Çok güzel. Saat 3 oldu ve şarjım 48. De. Bundan Foxy ya da başka bir şey var. Bu gitti mi? Ha. Şey arası. Foxy niye böyle hızlı koşuyor anlamadım. Freddy buraya geldi şimdi. Foxy gitti. Tamam. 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 Sağ kapı. Tamam. Freddy yoksa güvendesin yani. Hayır.
Saat 5. Şarjım dayanmayacak bak. Çok belli. Şimdiki şarjım dayanmaz. Oha, anasını satayım. Abi kazandım lan. Kazandık. Arkadaşlar kazandık. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bay bay.